Nasılsın Aykut?
İyiyim hocam, siz?
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor ders?
Çok güzel hocam.
Zor mu kolay mı?
Kolay, hiçbir şey yok.
Hı?
Kolay hocam.
Kolay mı?
Hı.
Ha, bildiğin için olmasın.
<laughs>
<laughs> Bunu yani sıfırdan başlayan adaylara desek onlar için zor. Ama keyifli değil mi?
Çok keyifli.
Hangi durumlarda düşünerek hareket ettiğimiz durumlarda değil mi? Trafiğe odaklanıp ondan sonra nerede ne yapmamız gerektiğini düşünerek ilerledik mi sıkıntı yaşamıyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi buradan organize sanayi bölgesinden önce E5'e bağlanacağız. Oradan da otobana bağlanacağız. 2'de devam edersin. Kurtarıyor. Devam ediyorsun direkt aşağıya. Evet, düşüncelerini alalım. Dersler nasıl gidiyor?
Dersler çok keyifli gidiyor hocam.
Hı.
Kendimi daha çok geliştiriyorum.
Değil mi?
Evet.
Beklediğin bir performans mıydı hani bu? Yoksa nasıl bir şey bekliyordun yazılırken?
Yani ben manuel kullanmayı daha az biliyordum hocam. Otomatiğe göre.
Hı.
Şimdi manuelde de bayağı tecrübelendiğimi düşünüyorum.
Değil mi? Öğrendik. Güzel gidiyor. Eğitimi nasıl buldun?
Çok güzel hocam. Gayet destekçi bir eğitim.
Değil mi? İstekli geliyoruz.
Evet.
Her gün bir şey daha öğreneceğiz hevesiyle. Gazını ver şimdi, yokuştasın. Bas bas bas. İyice hızını arttır. Arttır arttır. 3000 devire çık. Bas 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 bas. Şimdi vites büyüt. 3'e at. Devam. Yokuşlarda vites büyütmek için bak yine güç bile kaybetti araç, görüyor musun? Yine hemen devir göstergen 2000'de olacak. Yani 3. viteste ilerlerken devirli araç kullanmak 2000 devir. 2000 devirden yukarı çıkma. Normal ilerle. İleride ışıklar var. Işıklardan sağa döneceğiz. Şimdi vitesi küçültmeden önce ne yapıyoruz? Fren yapıp hızımızı düşürüyoruz. Vitesi 2'ye alıyoruz. Şu an ışıklar aktif değil, çalışmıyor. İyice yavaşla. Tamam. Buradan sağa dönerken direkt sol şeridi kapat. Çünkü ileriden sola döneceğiz. Devam. Solu kontrol et. Sol şeride yanaşarak ilerle. Tamam. Bu ışıklardan sola dönüş yapacağız biz.
Evet, böyle bir eğitimin tek veren hoca kimdir?
<laughs> Fatma Yanık Hoca.
Fatma Yanık. <laughs> Fatma Hoca. Devam et. Çünkü ikiye al. Aracın devri arttı ya. Bayır aşağı, kırmızı yandı. Tekrar duracağız. Hı, tamam. Boşta bekleyelim. Şimdi zaten altyapım var otomatikle ilgili, değil mi?
Hı hı.
Manuelde sıkıntım vardı. Manueli de öğrettik. Yani şimdi bildiğim bir şeyi sürekli tekrar tekrar edip durmanın anlamı yok, değil mi? Ne yapıyoruz?
Evet, bence de.
Biraz daha kendimize güvenimizin gelmesi açısından daha yoğun trafiklerde, hani E5'te, otobanda, şehir içinde. Şehir içi zaten çok yaptık seninle. Zaten debriyajı öyle tanıdın şehir içinde. Dolayısıyla hani sınav yeri zaten kolay, değil mi?
Hı hı.
Bu tür yerlerde kullandıktan sonra sınav yeri çok basit geliyor. O yüzden biz de nerede zor eğitim varsa onu yapıyoruz. Kendimize güvenimiz geliyor. İsterim ki hani ehliyetini aldığın zaman trafiğe çıkabilecek az da çok bir bilgin olsun.
Hı hı.
Çok fazla takviyeye ihtiyaç duymadan.
Tecrübe olsun.
Erkekler bunu yapabiliyor da bayanlarda biraz daha takviyeye gerek var.
Buradan birle kalksam daha iyi olur.
Şimdi bir de kalkacağız çünkü zaten eğim yok.
İyiyim yok.
Tamam, yeşil yandı. Dönerken geniş açıyla kaldır biraz debriyajını. Arttır gazını, mesela dönerken vites büyüt. Seri ol, al ikiye. Heh. Tamam, devam et. Şimdi burada seri vites büyütmen gerekiyor. 2'ye aldın, hemen seri 3. Tamam. İleride bak sağda kamyon var. Sağa geçmiyorsun. Sol şeritten devam ediyorsun. Şimdi sağ sinyal veriyorsun. Kamyondan sonra sağa geçiyorum diyorsun. Sol şeridi gereksiz yere işgal etmiyoruz. Yani dedik ya, sol şerit sollanma ve hızlanma şeridi. Yani bizden hızlı gelen araçlar olduğu zaman bak gördüğün gibi adam geçiyor. Onların hızını kesmiyoruz. İki elle direksiyonu tutuyoruz. Sınavda tek elle tutarsan kalırsın. Çok basma. Çok bariyere de yanaşma. Devam. Yeşil.
Yeşil yanıp sönüyor. Gazı kes. Hafif fren. Biraz daha fren. 3'te olduğun için boşa al vitesini. Evet, gelecek olduğun yere kadar araç gitsin. Ve burada duruyoruz. Tamamdır. Debriyajı bırakabilirsin. Ayağını dinlendir. Evet. Vitesi boşa aldığımız zaman debriyajı bırakıyoruz. Ayağımız frende. Ayak freni hangi durumlarda bırakıyoruz?
Ayak freni, el freni çekilirken
El freni çektiğimiz zaman ayak freni bırakabiliyoruz. Şimdi hazırlığımızı yapalım. Birazdan bize yeşil yanacak.
bir aldım.
Tamam. Debriyajı da yarıladık. Okey. Şurada sol aynan bak ayarsız biraz. Onu biraz yukarı kaldır. Aynanı ayarla. Heh, tamam. Işıkta tırda ışığı kapattı. Çok kaldırma. Tamam, devam et. Onlar da kırmızıda geçenler işte. Seri bas, kaldır debriyajı, gaz ver. Seri seri seri. At ikiye. Devam. Yavaş.
Sağ mı?
Düz. O niye korna çaldı mesela? Sağda gördüğün gibi orada durmuş.
Baraj hocam.
Yani yolu kapatmış. Yanlış yerde park etti. O kamyon vurup geçse hiç haksız değil bence. Haklı. Devam et.
Sağdan giriş yapalım. Şimdi mesela diyor İstanbul, Ankara yeşil tabela değil mi? O otobanı veriyor. Biz oraya gitmiyoruz. Gazı kes biraz. Bize hangisi gerekli? Çayırova, Darıca, Eskihisar değil mi? Oradan diyor. Düz devam et. Şimdi sağ sinyalini ver. İleriden sana verecek şeridini.
Çal.
Sağa gir, ondan sonra vitesini küçült. Şu an devirsiz araba. At ikiye. Sinyalini ver. Darıca, Çayırova, Eskihisar giriyoruz. Otoban bağlantı tabelası. Sağ dar. Şeridini koru. Şimdi hızını arttırıyorsun yavaş yavaş. Arttır, arttır. At 3'e. Düz devam. Arttır hızını şimdi. Şimdi solunu kontrol et. Sol sinyalini ver. Sola gireceksin. Çünkü bu iki şeride düşüyor. Şimdi solda araba var zaten. Bu geçsin. Tamam. Giriyorsun. Bir milim sol. Çok güzel. Düzeltiyorsun. Gazını arttır. Şimdi vitesi 4'e al. Düz arkaya. Tamam. Devam et. Ver sol sinyalini. Bunlar yavaş. Gir sola. Şimdi debriyaja bas. Vitesi bana doğru yaslayarak öne al. 5'e tak. Yasla bana doğru. At ileri. Tamam. Kaldır debriyajını. Gaz ver. Devam. Bas şimdi. Çok yavaş gitme. Şimdi sağ sinyalini ver.
Şundan sonra.
Yani evet, o kaçla gidiyoruz? 110 ile 120 ile gidiyoruz. Yavaş yavaş çalışma var. Çok yanlış. Al 4'e. Debriyaja bas. Düz ortaya gel. Tamam, devam. Sağa gir tekrar. Çok onu saçma yaptı.
Değil mi? Birden yolu kapatmadan, uyarı vermeden. Şimdi gazı kes, yine 5'e al. Aracına hakim ol. Debriyaja bas.
Beş.
Heh. Bana doğru yaslayarak öne al. Tamam. Güzel. Devam. Sol sinyalini ver. Soldan gelen var. Girersin, gir. Ver gazını. Ver gazını. Gir. 120'de kal. Çok fazla basma. Sağ sinyalini ver şimdi. Tırdan sonra sağa geçeceğim diyorsun. İlerle, ilerle, gazı kesme. Ver gazını. Heh. Tırı gördük. Arkada kaldı. Giriyorsun sağa. Tamam. Sinyalini kapat.
Sağ mı hocam?
Yok, şimdi sağ mesela Yeni Mahalle, Çayırova, Tuzla. Oraya sapmıyoruz. Darıca Kocaeli yine düz gidiyoruz. Burada Kocaeli Ankara tabelasını takip edeceksin. Bak mavi diyor. Mavi ücretsiz yola bağlıyor. Şimdi bak hızın düştü, 4'e tak. Al 4'e, düz arkaya gel. Kendine doğru çekme. Düz devam et. Darıca, Kocaeli, Ankara. Şimdi 3'e al. Bak devir düştü, 50'ye düştün. O 3'tür. Bas debriyaja. Heh, devam et. Kocaeli, Ankara. Tamam. Sola doğru sinyalini ver. Sol şeride gir. Hızını arttırarak. Şimdi E5'e girdiğin zaman burada en güvenli yol şerit, orta şerit. Sol sinyalini ver. Ortayı kapat. Gir. Tereddüt etme. Tamam. Fazla basma. Al 4'e.
Sinyalini kapat. Devam. Yavaş. Şimdi E5'te sağdan bağlantı yollar çok oluyor. Hani yola gelen giren çok oluyor. En sağdan gittiğin zaman hep yavaşlama, yol verme durumunda kalıyorsun. Ortadan gittiğin zaman çok güvenli, çok rahat gidebiliyorsun. Bir de ani durumlarda sağa sola kaçışlarda kurtarabiliyorsun. Nasıl buldun?
Çok güzel hocam.
Değil mi? Biraz daha kendimize güvenimiz geldi mi?
Evet.
İyi miyiz?
Kesinlikle.
İyi, hadi bakalım. Şimdi şeyi çıkardım. Murat'la virajlı yollara gittik. Yarın da Emir'i çıkaracağım E5 otobana. Sen kaldın. Şimdi seni çıkarmasam haksızlık olur. <laughs> Çünkü sen zaten biliyorsun. Emir sıfırdan başladı. Hani bu dersi ilerleme sağlayan öğrencilere yapıyorum. Şimdi ilerleme sağlayamazsa hı?
Yani parkurda nereye kadar hocam yani? Parkurda nereye kadar?
Yani evet, şimdi ilerleme sağlamayan hani parkuru da yapamaz durumdaysa mecbur parkurda çalıştırıyorum ama zaten parkuru havada karada yapıyorsa şimdi orada dönüp durmanın anlamı yok.
Tabii.
Bu şekil daha farklı parkurlara getirip çalıştırıyorum. Çok çok daha iyi oluyoruz. Hani kalsan dahi hani sorun değil. Neticede sonuçta ehliyeti aldığın zaman trafiğe çıkabilecek durumda mıyız? Evet, tamam, bizim için o önemli. Eksik varsa zaten kalın. Çünkü o hatayı hani kalmayıp o hatayla devam edersen yarın sen ehliyeti aldığında trafikte kaza yapabilirsin. Her yönüyle dört dörtlük trafiğe çıkmaya hazır olun.
Sağdan mı çıkacağım hocam?
Yok. Aa, evet, buradan çıkalım. Sağ sinyalini ver, ver gazı, ver gazı şimdi. Bunu geç. Bas, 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 bas. Heh, tamam, buradan çıkalım. 3A. Buradan evet direkt çalışma alanına bağlanır. Köprü altına geliyoruz. Gazı kes, hafif fren. Heh, debriyajı kaldırma. Ama solu kapat bak. Heh, yani şöyle ilerle.
Buraya gireceğim şimdi.
Yok. Burası İstanbul Çayırova. Buraya girmiyoruz.
Ha, o zaman şöyle.
Şöyle ortada kalıp köprü altından yukarı döneceğiz. Ha, tabelayı oku. Çayırova İstanbul. Burası. O bize ait değil. Ortadan sola yukarı doğru Mutlu Kent yönüne doğru gideceğiz. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Güzel bir eğitimdi, değil mi?
Sonlandıralım.
Sen de güzel kullandın.
Evet.
Seni de tebrik ederim.
Sağ olun hocam.
Fatma Hoca'dan memnun muyuz?
Çok memnunuz.
Değil mi? Ben de böyle başarılı öğrencileri seviyorum tabii. Keyfime keyif katılıyor. Bu kadar.